Merhaba arkadaşlar. Bugün çiçekleri sulayacağız.
Ne yapıyoruz bugün? Sesin duyulmuyor.
Çiçekleri sulayacağız.
Evet.
Bakın. Oh.
Biraz da bahçe temizliği yapıyoruz, değil mi?
Evet. Bu, bu çiçek hazır. Diğerleri
Bu hangi ağaç şimdi?
elma ağacı. Bu da limon ağacı. Arkadaşlar bir de portakal toplayacağız. Mesela orada bir tane portakal var.
Portakal değil de onun adını unuttum şimdi. Ufak portakala benzeyen bir küçük ağacımız var. Onları toplayacağız.
Arkadaşlar çiçek sulamak o kadar zor ki.
Güllerimiz var.
Bazen su çıkmıyor. Hortumla sulasan daha güzel.
Evet, hortum sana verince her tarafını ıslattığın için veremiyoruz.
Su bitti farkındaysan. Bitmedi.
Tamam, su, su doldururum ben şimdi onu.
Bu kadar çiçek.
Şurada bir tane kardan kırılan bir ağacımız var. Çiçeğimiz.
Bu kadar çiçek sulamak yeter.
Şimdi onu budayacağız. Evet, kış ayı olduğu için tabii bahçe biraz
Şimdi geçelim bir portakal. Arkadaşlar portakal toplayacağız.
kirlendi. Yapraklar var.
Portakal toplayacağız.
Toplayalım.
Gelin arkadaşlar.
Sulaman bitti mi senin?
Evet. Daha sulamayacağız. Bu kadar yeter. Bu arada arkadaşlar bakın mermer buldum. İsmi ne bunun?
Kiremit gibi bir şey.
Kiremit buldum.
Kiremit parçası.
Bir tane. Bunu koyuyor.
Gel o zaman gidelim.
Hadi gelin. Portakal toplayalım.
Şu portakal değil de işte adını bir bulursam <laughs> söyleyeceğim.
Bakın burada mesela bak.
Evet.
Arkadaşlar burada portakal.
Şunlar.
Aa, ben tuttum.
Bak şunları alabilirsin anneciğim. Bunlar biraz yeşil, şey sarı olmuş.
Bu da var. Ama bu yeşil.
O daha çok küçük. Ama o sarıyı alabilirsin. Onu al.
Sarı sarı sarı.
Bir de benim gösterdiklerimi al. Bakayım orada var mı başka.
Portakal topluyoruz arkadaşlar.
Koy ceplerine aldıklarını.
Burada mermer var.
Bak şunu da alabilirsin.
Bunların hepsini kopartıp.
Ama güzel kopar, yaprakları kopmasın. <laughs>
Ey, nerede birincisi? Eyvah, birincisi yok.
Nasıl yok? Var işte. Yavaş yavaş dalını kopartmadan.
Oradakini bek. Oradakini bekleyeceğiz arkadaşlar, daha yeşil.
Evet, o büyüyecek birazcık da, o daha yavru.
Ama mesela buradaki var.
Evet, onlar da küçük. Şunu da. Bakayım başka var mı?
Bunu da alalım. Hoppa.
Heh, kumkuat bunun adı ya. Buldum adını.
Evet arkadaşlar bu kadar.
Başka bakalım.
Arkadaşlar bakalım burada ne var?
Şurada da var daha küçükler. Başka yok değil mi anneciğim? Görmüyorsun.
Görmüyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben biraz kazı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kazı.
Hmm. Bak burada papatyalarımız var. Onları da gösterelim. Bu papatya tabii yazın böyle kocaman bir şey oluyor. Beyaz beyaz açıyorlar bunlar.
Ve ben bunu çok üzgündüm.
Ama şimdi biz... Ha.
Çünkü arkadaşlar annem ve babaannem çiçeğimizi kestiler.
Ne olmuştu? Kesmedik kızım. Biz onları budadık. Çünkü çok büyük olmuştu.
Aa.
Bak bunları da budadık.
Hadi ben kazı yapacağım.
Tamam yapalım. Bir de bizim şurada yine kar zamanı duvarın boyası, sıvası döküldü.
Anne.
Onları biraz temizledik şurada.
Anne o ne alaka? Gel de kazı yapalım. Allah Allah.
Bunu da artık ilkbahar zamanı duvarlarımızla birlikte boyayacağız. Sıvamızı yeniden yapacağız.
Bu parçası zaten anne yok. Arkadaşlar şimdi hazine bulacağız. Bak.
Bahçede hazine.
Evet.
Çıksa süper olurdu gerçekten.
Güzel bir iş. Onun için söyledim. Allah. Bu ne? Patates mi? Patates bu. Allah bu ne? Gerçekten bu ne? Patates mi bu?
Evet, Cemre biraz küçükken toprağa patates ekiyordu.
Ne?
Küçük küçük patatesler sokuyordun yani.
Anne gerçekten mi?
Evet, hatırlamıyor musun? Sonra onlardan böyle
Ben bebekliğimi nerede?
yeşil yeşil şeyler çıkıyordu.
Anne bir daha ekmek istiyorum.
Şimdi küçük patatesimiz yok ama evde.
Oo, büyük patates.
Büyükler olmaz.
Çekirdeğini.
Patatesin çekirdeği olmaz.
<laughs> Her şeyi biliyor bu.
Tamam, ötekine geç, şuna geç. Tırmağa geç.
Bir şey söyleyeyim. Daha bitmedi, bitmedi. Bu ne? Bu nasıl bir taş? Su tabancası nerede?
Burada.
Şimdi onu yıkayamayacağım. Şunu alayım. Hoppa. Hoppa. Açılmıyor.
Onun içinde su kalmamış.
İyi bitmiş.
Git su doldur gel.
Tamam. Şurada devam ediyoruz. Su doldurduk. Yıkıyoruz. Bu taş nasıl acaba? Bunun üstünde toprak var ama çıkmıyor ki. Toprak. Yine mi?
Onu niye, niye yıkıyorsun?
Çünkü kirli. Ama çıkmıyor kirli.
Şuradaki kiri kaldı. On hiçbir alaka değilmiş. Bunu atarım. Yokmuş. Hoppa. Hadi devam edelim. Kazığımıza. Kazığımıza.
Evet, şu an bahçemiz çok kuru ve kirli görünüyor ama yazın burası yemyeşil, küçük bir gerçekten orman gibi oluyor.
Satabilirim. Biraz ıslatalım şuraları.
Yazın çekeceğimiz videolar daha güzel görünür, değil mi Cemre?
Hı hı.
O zaman elmalarımız da büyür. Belki limonumuz da verir. Rengarenk güllerimiz var. Peki bu kazının sonunda ne olacak anneciğim?
Kazının sonunda
Evet.
bakacağız. Bakalım çok taşımız var mı?
Ha, taş biriktiriyorsun bir de sen cebinde.
Onun için hazine var.
Hmm. Elleme elleme.
Yıkarım elimi.
<laughs>
Hoppa hop.
Senin çiçek sulaman bitmiş miydi?
Ne?
Çiçek sulama işin bitmiş miydi?
Evet. Durun bir dakika. Arkadaşlar toprağı bir elleseniz içinden ellemek geliyor. Çok yumuşak. Her gün kassam yorulmam. Bu ne?
Her gün kazsan yorulmazsın.
Yumuşak yumuşak. Ee, burada hiçbir şey çıkmadı. Başka toprağa geçsek mi acaba? Burada hiçbir şey yok.
Yani taş çıkıyor bazen aslında da.
Burada ama bak.
Şu an yok.
O, bu ne? Kırılmış deniz kabuğu. Uy. Allah. Bu ne? Bir şey bu. Niye renk çıkıyor? Çıkmıyormuş. Burada bir, bir, tek bir diş gibi bir taş var.
Bakayım.
Hemen şuralarını yıkayalım.
Beyaz bir taş.
Beyaz bir taş ama yıkanmıyor.
Suyu ona getiremiyorsun ki.
Ne?
Sen elinde tut, ben suyu sıkayım istersen. Heh, bak oldu şimdi. Tamam, ellerin üşüdü.
Çıkmadı ki.
E, çıkmayabilir. Evde musluğun altında yıkarız banyoda. O zaman çıkar.
O zaman bunu ben orada yıkayayım.
Hı.
Zaten azıcık çıktı.
Çünkü sular da soğuk, ellerin üşümesin.
Bir tane hazinemiz var. İkinci de var. Bakalım.
Göster bakayım.
İşte taşlarımız.
Ha, iki tane buldum, tamam.
Şimdi bakalım başka ne var.
He, bir şey yokmuş. Gerçi. Ama neden bir şey yok?
Ondan keşke şu otları toplasan, temizlesen. Düşen yaprakları.
Anne şu an biz kazı yapıyoruz. Bir şey yokmuş. Neyse. <laughs> Hop. Ay kürek sen buraya. Gel bakalım kürek sen buraya. Dök şu toprakları. Dök şu toprakları. Ay. Taşı buldum arkadaşlar. İki tane taşımız var.
Evet. Tebrik ediyorum seni.
Toprağın, iç, toprağın içinden çıkmadılar. Ve bir sürü hazinemiz oldu. Ama bir, iki, üç, dört var. Oradan devam ediyoruz. Şimdi nereye kazalım arkadaşlar?
Nereyi kazalım? İstersen şu ileriyi kazalım.
Ne?
Şurayı.
Tamam oraya kazalım. Hadi gidelim.
Burada bizim nanelerimiz de var. Tabii bunlar yazın çoğalıyor.
Haydi haydi bom bom. Haydi bom bom.
Şöyle bir tane çam ağacımız var. Bu da küçücüktü. Bayağı bir büyüdü.
Evet.
Kaz bakalım.
Ee, kazınmıyor ki. Oh. Oy. Ana.
<laughs> İstersen biraz tırmıkla yap. Oo.
<laughs> Bu kadar alıyor.
Bence buradan taş çıkar Cemre.
Ne?
Sanki oradan taş çıkacak gibi duruyor.
Evet, buradan taş çıkacak gibi. Bir şöyle yapa yapa bakalım taş çıkacak mı? Bir... Burada hiç taş çıkmadı. Arkadaşlar bir tane daha taşımız oldu.
Bakayım.
Ve bir, iki, üç, dört, beş taşımız oluyor. Eyvah, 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 eyvah. Çok taş topladık arkadaşlar. Başka nereye kazarım? Arkadaşlar ne olsun? Şurayı bir düzeltelim.
Ama nanelerimize zarar verme, olur mu?
O, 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 ana.
Bahçede kazı yapmayı seviyorsun sen, değil mi?
Evet, tohum da ekiyorum.
Daha doğrusu bahçede böyle dolaşmayı seviyor. Çiçekleri çok seviyor.
Tohum da ekiyorum.
Ha?
Şuraya kazarım.
Nereye? O, olur, kazalım.
Nereye kazarım?
Al malzemelerini gidelim.
Burada da bir şey yok ki. Uy.
Bak burada bir sürü taş varmış. Bunları kazmadan da alabilirsin.
Tamam, alacağım, alacağım. Şu, şu taşı alacağım ama ay gelmiyor, gelmiyor. Gel bakalım sen. Taş gelmiyor. Kocaman bir taşımız var arkadaşlar. Şuna bakın.
Evet, temizle gel hadi.
Hazine, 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 hazine. Görüşürüz arkadaşlar.
Taşlarımızı topladık, bitirdik mi işimizi?
Evet.
Gösterelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi tane.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.